Merhaba gençler. A Y T Biyoloji çalışmasıyla birlikteyiz. Bu hafta sizlerle nükleik asitlerin keşfi ve önemi ile ilgili sorular çözüp notlar alacağız. İlk sorumuzla başlayalım. Bir nükleotit sentezi sırasında bağlarından hangileri oluşur? Öncelikle nükleotitin ne olduğunu hatırlayarak başlayalım. İsterseniz adenin nükleotitini buraya ben şematize ettim. Bu bir azotlu organik bazdır. Hemen buna bir beş karbonlu pentoz şekerini bağlıyorum. Ve şekere de baktığımızda bir kim bağlayacağız? Fosfat grubunu bağlayacağız. Peki yapıyı incelediğimizde adenin ile beş karbonlu şeker, burada görmüş olduğumuz bir glikozit bağı ve glikozit bağıyla görmüş olduğumuz azotlu organik baz ile pentozumuzun birleşerek oluşturmuş olduğu yapıya nükleozit adını veririz. Nükleozit. Peki nükleozite ester ya da fosfoester bağının bağlanmasıyla fosfoester bağının bağlanmasıyla ne yapacaktır? Şu görmüş olduğumuz bütün molekül, yani azotlu organik baz, beş karbonlu pentozumuz ve fosfat grubumuz nükleotit olarak adlandırılacaktır. Nükleotit. Şimdi bir nükleotit sentezi sırasında, bu sentez sırasında bağlarından hangileri oluşur diye bize sormuş. Glikozit bağını nerede gözlemliyoruz? Bakın azotlu organik baz ile beş karbonlu pentozumuz arasında gözlemliyoruz. Öyleyse glikozit bağı ne yapacaktır? Bulunacaktır. Ester incelediğimiz zaman ya da fosfoester bağı, bu da pentoz ile fosfat grubu arasında yer alacaktır. Öyleyse biz ne yaptık? Buradaki bağımızı da gözlemledik. Fosfodiester. İşte bu nerede oluşur? Biz çift zincir D N A'yı ya da tek zincir R N A'yı düşündüğümüzde iki nükleotitin birleşmesini sağlayan bağ fosfodiester bağıdır. Öyleyse biz bir nükleotitin yapısında bu bağı gözlemleyemeyiz. Öyleyse fosfodiester olmayacak. Peptit, görmüş olduğunuz gibi peptit bağını da gözlemleyemiyoruz. Peptit bağını hatırlarsanız amino asitlerin birleşmesiyle proteinlerin oluşumunda gözlemliyorduk. Öyleyse dördüncü öncülde yanlış oldu. Hangileri oluşur dediği için bir ve ikinci öncüllerimizin yer aldığı B seçeneği doğru cevabımız. Sıradaki sorumuz gelsin.
D N A molekülünün çift zincirli antiparalel yapısının bir bölümü aşağıda şematize edilerek gösterilmiştir. K, L, M ve N ile ifade edilen moleküllerin doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte verilmiştir? Hemen bakalım, burada K, L, M ve N moleküllerimiz var elimizde. Karşımızda D N A molekülü var. Antiparalel yapıda bizler için ne yapılmış? Çizilmiş. Öncelikle şunu söyleyebiliriz. Biz D N A'da çift zincir yapıda fosfat, beş karbonlu pentoz şekerimiz ki burada deoksiriboz şekerimizdir ve kim vardır? Bir azotlu organik bazımız, örnek verelim. Burada K olarak bizlere sunulmuş. Ve bunun karşısında hemen bakın K azotlu organik bazının karşısında L azotlu organik bazı var. Çünkü çift zincir olmasını bekleyeceğiz. Öncelikle birinci zinciri isterseniz kısacık bir tamamlayalım. İkinciye baktığımızda yine fosfat grubumuz. Yine buraya bağlı olarak kim gözlemliyoruz? beş karbonlu bir pentoz ve buna bağlı olarak bu kez de M ile gösterilmiş kim gördük? Azotlu organik bazı gördük. Birinci zinciri fosfodiester bağlarıyla bağladığımızda hemen bakalım oluşturmuş olduk. İkinci zincir bunun karşısında ve bununla uyumlu olmalı. Çünkü biz şu genellemeyi biliyoruz. Adenin azotlu organik bazının karşısına D N A zincirinde her zaman için kim gelecektir? Timin ve guanin azotlu organik bazının karşısına her zaman için kim gelecektir? Evet, sitozin. Burada iki ve üçlü bağları yaptım. Şimdi birazdan göreceğiz. Bunlar hidrojen bağlarını, zayıf hidrojen bağlarını bizler için simgeleyecek. Şimdi ikinci kısmı, ikinci zinciri basitçe şematize etmeye çalışalım. Burada dedik ki göstermiş olduğumuz ne olduğunu bilmediğimiz azotlu organik bazımız L idi ve doğal olarak bu yine kime bağlıdır? İncelediğimizde beş karbonlu bir şekere bağlıdır. Yani pentoza bağlıdır ve fosfat yine ne yapacağız? Yapıda gözlemleyeceğiz. Aşağısı için de aynı şey gerçekleşiyor. M'nin karşısında N var. N azotlu organik bazımız, pentoz şekerimiz ve fosfatımız. Buradaki dedik ki nükleotitlerde fosfodiester bağımız var ve ikinci zincirde, karşıdaki zincirde oluşturmuş olduk. K, L uyumuna bakıyoruz şimdi. K ile L arasında bir farklılık var. L sizin de görmüş olduğunuz gibi bakın pürin bazı, yani çift halkalı bir baz. Şekilden gözlemleyelim hemen. L'nin yapısına baktığımızda çift halkalı yapıyı gözlemleyebiliyoruz. Bakın şurada L çift halkalı ama K ise tek halkalı. Bu bize şunu söyler. L dediğimiz bir pürin. L için söylüyoruz. Ve K için baktığımda tek halkalı yapıda olduğu için bu bir Pirimidindir K. Ve bir ipucumuz daha var bulmacayı çözmek için. O da K ile L arasında ikili zayıf hidrojen bağı var. İkili zayıf hidrojen bağı koymuşlar. Demek ki bu adenin timin ikilisi. Peki hangisi adenin hangisi timin? Bildiğiniz üzere pürin adenindir, pirimidin ise timindir. Öyleyse biz burada K ile göstermiş olduğumuzun timin olduğunu bulduk ve karşısına da L ile gösterdiğimizin adenin olduğunu fark ettik. Peki M ve N'yi de hemen birlikte çözelim isterseniz. Aynı mantıkla devam edeceğiz. M için bir pürin olduğunu gözlemliyorum. Çift halkalı yapısı var. Bakın burada mavi renkle gösterilmiş çift halkayı gözlemliyoruz. N ise tek halkalı. Öyleyse M pürindir. Bunun da guanin sitozin olduğunu nereden fark ettim? Nereden vardım bu sonuca? Guanin ve sitozin arasında üçlü zayıf, zayıf hidrojen bağı var. Bakın M ile N arasında üçlü zayıf hidrojen bağı koymuşlar. Öyleyse bu guanin sitozin ikilisidir. Çift halkalı olarak gördüğüm M guanin iken tek halkalı olarak görmüş olduğum N sitozindir. Zaten bana K, L, M, N'nin kim olduğu soruluyordu. Hemen baktım. K için timin olduğunu, L için adenin olduğunu, timin adenin ve sıralamayla M ve N'nin guanin sitozin olarak gittiğini gördüğümde timin, adenin, guanin, sitozin doğru seçeneğin B seçeneği olduğunu fark ettim. Sıradaki sorumuz gelsin. D N A ve R N A nükleik asitleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A Y T'de çıkmış bir sınav sorumuz. D N A R N A ikilisi ile ilgili hangisinin yanlış olduğunu bize sordu. A seçeneğinde yapılarında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfat bulunur. Hemen bakalım. D N A'da R N A'da yani nükleik asitler nükleotit adını verdiğimiz birimlerden oluşur. Öyleyse hemen bir nükleotitin yapısı incelendiğinde şunu söyleyebiliriz. Fosfat grubumuz, bu fosfat grubuna bağlı olarak kim vardır? beş karbonlu bir pentozumuz vardır ve azotlu organik bazımız vardır. Şimdi baktığımızda biz zaten organik moleküllerin tamamında karbon, hidrojen, oksijen olduğunu biliyoruz. Peki burada azot, bakın azotlu organik baz diyorum zaten. Adı üzerinde azot taşıyan organik baz. Evet, öyleyse azotu da ekleyebiliriz. Ve fosfat grubunu burada kocaman gözlemleyebiliyorsunuz. Öyleyse fosfat da bulunabilir dedik. Peki B seçeneği için baktığımızda nükleotit monomerlerinden oluşan polimerlerdir. Nükleik asit, D N A ve R N A ikilisi nükleotit adını verdiğimiz birimlerin polimerleşmesiyle oluşur. Dolayısıyla bu monomerden oluşan bir polimerdir. Birbirini tekrar eden dizilerdir. Doğru bir ifade oldu. C seçeneği. D N A'daki adenin nükleotiti ile R N A'daki adenin nükleotitinin yapıları birbiriyle aynıdır. Şimdi burada bir duralım. Biz D N A molekülüyle ilgili şunu söyleyebiliriz.
D N A molekülü, kısacası D N A'daki adenin nükleotiti deoksiriboz taşıyacaktır. Çünkü deoksiriboz beş karbonlu şekerini taşıyacaktır, pentozunu. Ama R N A için baktığımızda riboz şekerini taşıyacaktır. Dolayısıyla iki nükleotidi şöyle bir karşılaştıralım. Doğrudur. İkisi de fosfat taşır ortak olarak. Evet, bu kısma katıldık. İki, buna bağlı olarak bir pentoz şekerimiz var. Ama buradaki pentozumuz deoksiriboz. Kimde? D N A'da. D N A molekülünde. Lakin riboz pentoz olarak kimi taşıyacaktır? Baktığımızda R N A ribo, e, pentoz olarak kimi taşıyacaktır? Ribozu taşıyacaktır. Bundan sonraki kısımda ikisinde de adenin dediğine göre adenin azotlu organik bazı eklemeliyim. Evet, eklediğim. Buradaki farklılığın nereden kaynaklandığını gördük. beş karbonlu pentoz şekeri farklı olduğu için adenin deoksiribonükleotiti ile adenin ribonükleotiti yapısal olarak birbirinden farklıdır. Ama burada yapıları birbiriyle aynıdır dediği için ne yaptık? C seçeneğinin yanlış olduğunu gördük. Şimdi D seçeneğine bakalım. D N A sarmalında ve T R N A'nın katlanma yaptığı bazı bölgelerde karşılıklı bazlar arasında hidrojen bağları kurulur. D N A ile ilgili adenin ile timin arasında ikili, guanin ile sitozin arasında üçlü zayıf hidrojen bağlarının kurulduğunu biliyoruz iki zincir arasında. T R N A için baktığımızda primer birincil yapısında zincirin düz olduğunu ama sekonder yani ikincil yapıda ve üçüncül yapıda zayıf hidrojen bağları nükleotitler arasında kurularak o yonca yaprağına benzer özel yapının oluştuğunu biliyoruz. Öyleyse hem D N A'da hem de T R N A'da, taşıyıcı R N A'da zayıf hidrojen bağları evet bulunabilir. E seçeneğini incelediğimizde D N A her bir ipliğinin kalıp görevi yaptığı yarı korunumlu mekanizma ile eşlenir. D N A için baktığımızda semi konservatif yani yarı korunumlu eşlendiğini biliyoruz. Öyleyse bu ifade de doğru oldu. Hangisi yanlıştır dediği için burada C seçeneğinin yer aldığı D N A'daki adenin nükleotidi ile R N A'daki adenin nükleotitin yapıları birbirinin aynıdır ifadesi yanlış oldu. Doğru cevabımız C seçeneği.